Merhaba, bugün size rezonansın ne olduğundan bahsedeceğim. Hazır mıyız? Salınım esnasında sistemin normal durumuna göre yaptığı yer değiştirme miktarına genlik denir. Bu salınımlar eğer sistemin normal frekansına eşit olursa sistemin genliği sonsuza dek artma eğilimine girer. Peki genlik nedir? Şimdiye kadar tamam mıyız? Doğrusal sistemlerde uygulanan kuvvetin frekansı sistemin doğal frekansına eşitse şayet rezonans gerçekleşir. 1940'da Washington'da yapılmış olan Tacoma Köprüsü'ndeki durumu şöyle açıklayalım. Rüzgarın estiğini düşünelim. Esme anındaki ani ve değişken durumun neden olduğu titreşim ve salınım sonucunda rüzgarın frekansıyla köprünün frekansı, köprünün doğal frekansı eşitlenir ve genlik bu noktada sonsuza giderek rezonans durumunu ortaya koyar. Dolayısıyla bir süre sonra yıkılır. Tacoma Köprüsü'ne olan da budur. Kısacası rezonans, mekanik, akustik, elektromanyetik gibi alanlarda görülmesi oldukça doğal bir durumdur. Ve son olarak 1602'de sarkaç ve müzik aletleri üzerine yapılan bir araştırmada yapılan araştırma sonucu Galileo Galilei tarafından keşfedilmiştir. Peki genlik nedir demiştik en son? Onun öncesinde bahsettiğimiz durumlar söz konusu. Genlik şudur. Bir x ve y ekseni söz konusuysa ve burada bir dalgalanma mevcutsa x'ten y ekseni arasında kalan dalganın mesafesine genlik denir. Bunu liseden itibaren genlik, işte frekans, dalga boyu gibi nicelikleri incelerken çoğu zaman şematik olarak benzer şekillerle gösteriyoruz zaten. Genlik kısaca budur. Araştırmak isteyenler Wikipedia'dan çok rahat bir şekilde bakabilirler ne olduğuna. Yani kısacası şu şekilde. Sistemin frekansıyla doğal frekans eşitlendiğinde rezonans gerçekleşir. Rezonans dediğimiz şey titreşimden ibarettir. Yani rezonans eşittir titreşim. Bu şekilde de aslında hayal etmek, hayal gücümüzü kullanmak oldukça mantıklıdır. Rezonans deyince çoğu insanın kafası karışır ya da garip garip şeyler olduğunu düşünür ya da işte isminden ötürü ne olduğunu çok anlayamayız. Ama çok basit bir şeydir gerçekten. Fizik çok zor gibi gözüküyordur. Ya fizik zorsa hayat da zor. Sen fizik anlamak istiyorsan hayatı anlarsın. Hayatı anlamak istiyorsan fark etmeden fizik öğrenirsin. Ya bu kadar basit ve net aslında. Öyle yani işte bugün de rezonansı gördük. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Özellikle bilgiyle kalın. Laflara bak. Umarım bir faydamız dokunmuştur. Aklınızın bir kenarında küçük bir tane imge oluşturabildiysem bile kanalıma abone olun. Görüşürüz.